Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda Hindistan cevizli makaronlar yapacağız. Ama siz bunu Koko olarak biliyorsunuz. Yapımı çok kolay. Çoğu blogger arkadaşımız da yaptı. Fakat burada bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi şu. Bunun tarihi normal makaronlara dayanıyor. Adı aslında Koko değil, Hindistan cevizli makaron. Tarihi ta İtalya'ya kadar gidiyor ama bunu çoğu insan, Fransa'dakiler özellikle reddediyorlar. Ama makaronun çıktığı zaman e, aynı ana denk geliyor. Aynı yerden çıkıyor. İtalyanların çoğu bademle çalışıyorlar. O yüzden normal bildiğimiz makaronlar yapılıyor. Sonradan bu amcalar ayrışmışlar. Kimisi bademle yapıyor, kimisi Hindistan ceviziyle yapıyor. Bu da Medici ailesinden ki bunlar da nasıl burjuva ise her şey onlardan çıkıyor. Kaç kişi çalıştırıyordu ya bunlar? <laughs> Kaç tane pastacıları vardı? Benim küçüklüğümde pastanelerde en sevdiğim şeylerden bir tanesi hem beze, bir yandan da bu Hindistan cevizli makaronlardı. Yapımı çok kolay. Zaten karıştırıyoruz. E, tepsimize yerleştireceğiz. Hemen on beş dakikada da pişecek keratalar. Bu küçüklüğümüzü hatırlatan inanılmaz güzel makaronlarımız için ben tüm malzemelerimi hazırladım. Hadi başlayalım. Bu ve bundan sonraki tariflerimi kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanında da bir tane çan var. Ona tıklıyorsunuz ve her tarif yüklediğimde size uyarı geliyor. Tüm gramajlar ve önemli notlar videonun altında yazıyor. Bir tane ok var şuralarda bir yerlerde gözden kaçabiliyor. Onu tıklıyorsunuz ve hepsi çukur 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 açılıyor. Çukur. <laughs> Hindistan cevizli makaron. Semoş bana, yani annem diyor ki buna Koko de. Çünkü herkes Koko diyor. Efendim ben de bana Fatma denilsin istemem. Çünkü benim adım Duygu. O yüzden de gerçek bütün global, bütün dünyada adı e, Hindistan cevizli makaron olarak geçiyorsa biz de ona Hindistan cevizli makaron dememiz lazım, değil mi? Yani kökenlerine böyle ihanet etmememiz lazım. Adam İtalya'dan gelmiş, Fransa'ya geçmiş, oradan normal makaron gibi. Sonra bize, bizim küçüklüğümüzde, bizim pastaneci, pasta ustalarımızla beraber geliyor, biz de öyle tanıyoruz yani. Ne kokosu yani, bildiğin Hindistan cevizli makaron. Konuşurken söylemeyi unuttum. Yumurta aklarımızı kasemizin içerisine alıyoruz. Ayar oldum ya, böyle bir Koko ismine bir ayar oldum. Koko ne demek ya? <laughs> Koko nedir abi? Pudra şekerimi içerisine koyuyorum. Bu ne yapıyorum şimdi? Yoğun bir kıvam alana kadar, merenk gibi kabarmayacak ama yoğun bir kıvam alana kadar el mikseriyle böyle geçiriyoruz. Tabii çalışırız. Fişe takmayı unuttuğumuz mikserimizi fişe takıp devam ediyoruz. Yoğun bir kıvam elde ediyoruz.
Bakın yine biraz akışkan, böyle merenk gibi değil demiştik zaten. Ama böyle beyaz bir renkte olacak. İçerisine Hindistan cevizlerimi koyuyorum. Benim kullandığım Hindistan cevizi de gayet böyle biraz kaliteli ama hiç fark etmez. Her yerden aldığınız Hindistan cevizi olur. Azıcık bir un koyuyorum. İsterseniz içerisine bir paket şekerli vanilin veya vanilya koyabilirsiniz ama Hindistan cevizi yoğun bir tadı olduğu için zaten yeteri tadı verecektir. O yüzden de gerek kalmayacak. Şöyle Hindistan cevizli aklarımı şöyle şöyle karıştırıyorum. Bakın katı bir harç elde ettik. Burada eğer yumurtanızın ısısından dolayı veya yumurtanızın büyüklüğünden, küçüklüğünden bu şekilde gelmiyorsa biraz daha Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz bu hale gelmesi için. Sıkma poşetimi alıyorum. Ucunu bayağı kestim ama dondurma kaşığıyla koyabilirsiniz. Normal kaşıkla koyabilirsiniz. Elle bile koyabilirsiniz. Ben sıkma poşetime koyuyorum. Aldım. Şöyle yukarı doğru. Tabii ben ucunu çok açmamışım. Kopardım. Şöyle şeklini verdim. Mis, harikulade oldu. Sonra alıyorum. Biraz daha böyle birazcık güç vererek sıktım. Kopardım. Ve bunları sıkıyorum şimdi. Biz sıkma poşetiyle sıktık. İsterseniz dondurma kaşığıyla da koyabilirsiniz demiştik. Normal kaşıkla da koyabilirsiniz ki dondurma kaşığıyla gerçekten harikulade duruyor. Onu da tavsiye ederim. Mesela işte Cadılar Bayramı <laughs> falan o zamanlarda doğum günlerinde böyle hayalet temalı şeyler yapıyorsanız buraya çikolatadan gözler, dudak falan da yapabilirsiniz. İsterseniz elinizle böyle topçuk topçuk yapıp öyle şekil verebilirsiniz. Hatta aklıma geldi, silikon kalıpları bastırıp öyle şekil verebilirsiniz. O da bir seçenek. Eğer ki normal güzel bir tabak sunumu yapacaksınız. Özellikle gastronomi ve aşçılık öğrencilerine söylüyorum bunu. Şimdi bu ne oluyor? yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırına gidiyor. İnanılmaz güzel Hindistan cevizi kokuyor şu an burası, size anlatamam yani. Anlatamam. Hele bir de seviyorsanız benim gibi. Ay. Şimdi ne yapıyorum? Daha tepsim sıcakken, şu anda ilk başta birazcık hassas olur, ona dikkat edin. Yavaş yavaş başka bir yere alıyorum ki pişmeye devam etmemesi için. Artık buna alıştık diğer videolarımızdan da. Pişmeye devam etmesin. Şöyle masamın üstüne alıyorum.
Hindistan cevizi makaronlarımız soğudu. Ne yaptım? Çikolata erittim. Mikrodalgada erittim. Hiç benmariyle falan da uğraşmadım. Şöyle altını birazcık bandırıyorum. Hoppa. Ve yağlı kağıdımın üzerine koyuyorum. İsterseniz üstüne böyle şekiller yapabilirsiniz. Göz yapabilirsiniz işte demiştik. Hayalet gibi durmasını isterseniz öyle temalı bir parti falan ver-, verirseniz. Şöyle alt kısmını batırıyorum ve yağlı kağıdımın üzerine koyuyorum. Hindistan cevizi ve çikolatanın harikulade uyumu, tabii ki çikolata sürüp sürmemek tamamıyla size kalmış. Ben burada kendimden geçiyorum. Açıkçası söylemek gerekirse yine rejim güme gitti, gitti. Eminim harika yapacaksınız efendim. Şimdiden ellerinize, kollarınıza ve yüreğinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Bay bay.